Bugün akşama kuzu kaskim var, haşlayacağım ve suyuna da pilav pişireceğim. Etleri güzel yıkadım ve normal suyla ısladım bir süre için. Yarım saat kadar. Pirincimi de pilav yapacağım. Bunu da ısladım. Şimdilik bir süre ıslı bırakıyorum bunları. Şimdi yarım saat kadar ıslı durmuştu etlerim. Ben bunların sularını güzel süzeceğim ve düdüklüye koyacağım. 2 adet orta boy soğanı dörde bölüyorum. Bu şekilde. Şimdi üzerine çıkacak kadar sıcak suyumdan. Üzerine 1-2 parmak çıkacak kadar. Biz sonra bunun suyuyla pilav da pişireceğiz. Üzerine 1-2 parmak çıkacak kadar suyumuzu koyduk. Tuzumuzu koyalım. 1, 2, evet, 3,5 çay kaşığı kadar yeterli. Evet, etlerim 1 saat düdüklüde pişti. Ben bunları suyun içerisinden süzerek borcamımı aldım. Etimin suyunu da süzdüm. Şimdi onunla pilav yapacağım. Bunu fırında bu şekilde de kızartabilirsiniz üstünü. Ama ben bunu biraz sonra böyle elimle parçalayıp o şekilde kızartacağım. Şimdi pilavımızı yapabiliriz. Şimdi pilavımızı yapmaya başlayabiliriz. Biraz et suyumuzun tuzu vardı zaten. Pilavın tuzunun belirgin olması lazım. 1, 2, 3 çay kaşığı tuz koyuyoruz ve bunu ocağımıza koyacağız. Karıştıralım.
Ağzını kapatalım ve bunun kuvvetli bir şekilde kaynamasını bekleyelim. Evet, şu an pilavımız gayet güzel bir şekilde altı açık, kaynıyor kuvvetli ateşte. Tamam. Şimdi bunu şöyle bir kere karıştırıp altını yavaş alacağız. Ve suyunu tamamen çekmesini bekleyeceğiz. Bu arada da pilavımızın tereyağını eritiyoruz. Her bir bardak için yaklaşık bir ceviz kadar, bir yemek kaşığı diyelim. Burada 3,5 yemek kaşığı tereyağım var. Altını açtım. Pilavım tamamen suyunu şu anda çekti. Ve bunu demlenmek için en kısık bir şekilde, yani kapanmaya yakın bir şekilde çok küçük ateşle, çok kısık ateşte, yani kapanmaya yakın şekilde demlenmeye bırakıyoruz. Bu arada tereyağımızı eritelim. Bu olmuştur artık. Şimdi bunu güzelce pilavımıza ilave edeceğiz. Altını kapatalım. Çok güzel, hafif böyle. Şimdi bunu pilavımızın üzerine döküyoruz. Ve şimdi bunu güzelce bir karıştıracağız. Tereyağı her yerine gelecek şekilde böyle karıştırıyoruz. Evet, 2 dakika sonra altını pilavımızın kapattık. Gayet güzel olmuş. Kapağını kapatalım. Hafif şuralarda bir buharlanma olabiliyor. Bunu da bir kere yapsak yeter. Kağıt havluyla hafif alırız. Bu bunun için yeterli olacaktır. Şimdi ben bu haşladığım etlerimi güzel bir şekilde böyle parçalayacağım. Kemiklerini ayıracağım. Zaten çok güzel bir şekilde pişmiş.
Etlerimi bu şekilde parçaladım. Fırın tepsime güzelce yerleştirdim. Şimdi üzerine azıcık bir et suyu dökeceğim. Şöyle bir kepçe kadar. Hafif. Çok fazla kurumaması için. Ben bunları şimdi evet, bir yarım kepçe daha. Bunları 180 derecede fırının ızgara kısmında kızartacağım. Bugün etimizi haşlamıştık. Suyuna pilavımızı yapmıştık. Tabii et suyumuz arttı. Bunu böyle kağıt bardaklara koyup dondurucumuzda saklıyoruz. İstediğimiz zaman çorbalarımıza, yemeklerimize kullanmak için. Evet, etlerim bir 7-8 dakika oldu. Onları biraz şöyle karıştırmak istiyorum. Evet, fırınımız 2 dakikası var. Gayet güzel olmuş. Fırından fırına süre fark edebilir. Kızarma şeyini zevkinize göre. Bu bence gayet güzel olmuş. 13 dakikada ızgarada güzel kızarmış. Servise hazır. Şimdi pilavla eti servis edeceğim. Görüyorsunuz tel tel. Etimizi de yanına koyuyoruz.